Hello. Hi guys, welcome to
Hepinize selam lililerim, bugün stajyerlik yaparken şirketten maaş alıyor muyuz bunu konuşacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Aslında stajyer olduğumuz zaman şirket tüm masraflarımızı karşıladığı için maaş vermesine gerek yok. Zaten şirkette bu şekilde düşünerek maaş vermediğini sanıyorum. Evet, şirket maaş vermiyor ve dediğim gibi zaten vermesine de gerek yok. Stajyer olduğumuzda şirket giyimimizi, yemeğimizi, okula gitmek istiyorsak okul masraflarımızı, kalacağımız yurdu, yani her şeyimizi şirket karşılıyor. Bazen ise harçlık veriyor. Yorumlarda hangi şirkete gitmek istediğinizi ve istek videolarınızı yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
It ain't my fault.